Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'ten çok güzel harika görüntüler geldi. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi sevilen oyuncumuz Erkan Meriç arkadaşıyla beraber kebapçıya gitmiş ve kebapçıdan harika görüntüleri paylaşmış. Onun bu görüntülerini hemen sizlerle paylaşmak istedik. Erkan Meriç şu anda hiçbir dizide rol almıyor ve arkadaşlarıyla vakit geçiriyor, gülüyor, eğleniyor. Biz de hemen onun bu görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Onu çok seviyoruz. Oyunculuğunu çok beğeniyoruz. Yakışıklığına da söz bulamıyoruz. Sevilen oyuncularımızdan kendisine kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Arkadaşlar, sizlere yepyeni videolar paylaşacağım. Hoşçakalın.